Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli halkımız ve basın mensupları, 478. hafta basın açıklamasına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün 3 Temmuz 2013'te Mısır'da seçimle iş başına gelen ilk Cumhurbaşkanı olan Muhammed Mursi'yi askeri bir darbeyle devirerek ardından 29 Mayıs'ta sözde demokratik bir seçimle iş başına gelen darbeci Sisi'ye seçilmesinden dolayı bir tebrik mesajı yollamasını Türkiye halkı tarafından üzüntüyle karşılanmıştır. Seçildiği günden bu yana Cumhurbaşkanlığı görevini başarıyla yürüten Abdullah Gül'ün bu makamdan ayrılmasına sayılı günler kala yaptığı bu talihsiz tebrik açıklaması görevde bulunduğu sürece yaptığı iyi işleri gölgede bırakmıştır. Darbeci ve insan hakları ihlalcisi katil Sisi'ye nasıl tebrik mesajı yollanabilir? Mısır'da halkın seçimini Türkiye'deki darbeciler gibi hiçe sayıp darbe yapan, darbeye tepki veren Mısır halkını katleden, sonra da göstermelik bir seçimle kendini firavunluk tahtına yükselten eli kanlı İsrail köpeği Sisi tebrik edilemez. Seçimlere katılım %40 dense de herkes biliyor ki bu seçimlere halk katılmamış ve boş sandıkların önünde bulunan Sisi'nin adamları 1946 CHP Türkiye'sini andıran bir seçim tiyatrosu sonunda halk gelseydi muhtemelen Firavun Sisi'yi seçerdi diyerek halk adına oy kullanmıştır. Gerçek anlamda katılımın %10-15 dolaylarında olduğu seçimden nasıl oluyor da %40 Sisi oranda katılımla Sisi ve adamları seçim sandığı görevlilerinin %97 oy desteğini alan darbeci Sisi Cumhurbaşkanı seçilmiştir. 1946 CHP Türkiye'sindeki seçim tiyatrosundan da geride bırakan ve tüm dünyanın katıla katıla güldüğü bu seçimle Cumhurbaşkanı Gül'ün ciddiye alıp sonuç sandık görevlilerinin değil de halkın tercihiymiş gibi görüp Sisi'yi tebrik etmesi Türkiye'yi dünyaya küçük düşüren kabul edilemeyecek bir hatadır. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bu tebriği yollamaya hangi sebepler itti bilemiyoruz. Başbakan Tayyip Erdoğan'ın Sisi'ye ve Firavun demiş ve Türkiye'nin tavrını net bir şekilde ortaya koymuştu. Belki Mısır'la bozulan ekonomik ilişkileri düzeltmek, belki Cumhurbaşkanlığı makamının bir prosedürü gereği hangi sebep tam bilemiyoruz ama Mısır'ın Firavun'una karşı Türkiye'nin koyduğu tepkiden geri adım atması çok yanlış olmuştur. Mısır'da Müslüman kanı döken zorba Firavun yönetimine karşı Arap şeyhlerinin işbirlikçi yönetimlerinin destek açıklamalar karşısında Türkiye'nin tepkisi Türkiye'yi dünya mazlumları ve Müslümanları insan hakları aktivistleri arasında bayraklaştırmıştı. Ne yazık ki Cumhurbaşkanı bu tavırı dünya üzüntüyle karşılanmış ve Türkiye'yi zor durumda bırakmıştır. Atılan bu yanlış adımın Sayın Başbakanımızın attığı adımları boşa çıkartmıştır. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün bu tavrını İnsan Hakları Savunucuları Derneği olarak büyük bir üzüntüyle karşılıyoruz. Müslümanlara karşı katliam gerçekleştiren Mısır'ın firavunu bu Müslüman Cumhurbaşkanı tarafından Müslümanlara karşı hilelerle seçim kazandı diye asla tebrik edilemez ve insanlara yapılan zulme seyirci kalamaz. Zulmü ve zalimi tebrik edemezsiniz. Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, zalim Firavun'un Sisi'ye yolladığı tebriğini geri almaya davet ediyor ve yaptığı büyük yanlıştan dönmesini bekliyoruz. Yanlıştan dönmek erdemliliktir. Basın açıklamasına katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Aldık, alamadık.